Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Tabii ki de benim internetsiz oyunlarımdan oynayacağız. <laughs> Komik bir şey. Önce sırayla gitmek istiyorum diyecektim. Şöyle iki üç sırayla oynayacağız. Altılı yapayım. Ve bütün Oo, 11'de zor. Önce buradan başlayalım.
Kalk onun altını
Ben bunu yaparım.
Çekil.
Sıra bende, ben bunu yapsam. Şöyle. Böyle. Şurada sandalye var. Oturayım. Ay, sandalyeye mi? Bir dakika arkadaşlar. Durduramıyorum ya. Neyse. Olacak. Ha.
Zeynep, o çöp kovasını bana getirsene anneciğim.
Of. Sen. Şöyle yapsak. Ay olmuyor. Nasıl yapacağız ki? Videoyu bitirmem gerekiyor. Bekle. Öncelikle şöyle yapsak. Ha. Şimdi yine oyuncağa <laughs> gireceğiz. Arkadaşlar oldu bir şeyler ama.
Bak ne diyeceğim.
Hı.
Şeyini al.
Hı.
Patenini sür işte burada.
Yine onun kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ha, bir dakika, bunu ben yenmiştim. Şey yapalım. Ay çok şey oldum. Ay, toz geliyor bana. Yapacaktım da olmadı ya, vazgeçtim. Aa, bir dakika, unuttum ya, unuttum ya. Ay sesini kız. Bu ne ses helal. Ay baştan demişim. Arkadaşlar ben bunu oynamak istiyorum. İstemiyorum. Ben şu bulmacayı oynayacağım. Şu bulmaca mı neydi işte, yapboz gibi bir şey, puzzle gibi bir şey. Onu oynayacağım. O zaman başlayalım. Ay ben bunu yapmıştım. Yapmamış mıyım? Yapamamışım doğru.
Ya yapamamak normal bir şey değil. Yapamamak normal bir şeydir. Aa, ama bak sinirimi bozuyorsunuz benim yavaş yavaş. Kimlerin sinirleri böyle bozuluyor. Ben şu an yapamadım. Sinir yapamadım. Sinirlerim bozuldu. Bu neymiş? Aa, bu ne lan? Burada ilk defa bu oyunu oynuyorum ve level 22'yim. Hayatımda ilk defa böyle. Ben oynamadım bunu. Aşağı doğru gidiyorum dur derken bu bir pasta. Hocam ben başladığım yere geri gördüm. Ha şöyle şey olacak. Ama ben boşu boşuna mı gittim şu an? Bak telefon düşüyordu. Bu ne? Oo güzelmiş oyun. Sevdim. Pek anlam veremediğim oyunları seviyorum işte. Hocam ama <laughs> şöyle nereye gittiğimi göremiyorum arkadaşlar. 200. Aa! Oh! Birden öleceğim zannettim ve öldüm. Işınlanıyor birden. Ama hocam ışınlanıyor birden ki. Nasıl ya? Telefonu yuvarlayarak gitsem daha iyiymiş ya. Yemin ediyorum ya. Sinirim bozuldu. Bir dakika. Gel. Arkadaşlar beynimi durdurup geri geldi. <laughs> Şimdi ben dünyanın en çok en şey olmayan. Ben seçtim bir geldi ya. Bakalım kim yenecek ha? 6 geldi bana, bir daha şey yapıyorum değil mi? Ne oluyor oğlum, ben nerede mi? Bir. Hocam bu nasıl bir oyun ne? Hocam arkadaşlar ben bu oyunu komple oynamak istemiyorum. Ben gideceğim başka bir oyun oynayacağım ya. Mesela şunu oynayayım ya. Bu dünyanın en kolay oyunu. Değil mi?
<laughs> Şarkı söylemeyi seven bir insan. Ne oluyor ulan? Ne? O ses.
Hepsini taşıyamam.
<laughs> Arkadaşlar ne diyorlar ben hiç anlamadım ya. Yandan geliyor ses de. Anlam veremedim. Gerçekten. Şuradan geliyor. Siyah ekrandan görüyorsunuzdur umarım. Anlam veremiyorum. Biraz da zaten bu oyunu bunu geçtikten sonra şey yapacağım. Kameramı açacağım. Göstereceğim size. De ölmezsem tabii. En kolay oyunu da değil dünyanın. Baksana da gitgide zorlaşıyor.
Ben şunu atıyorum.
Ben kameramı açacağım ya, daha fazla dayanamıyorum. Daha fazla dayanamıyorum. Ay nereye girdim ayol? Terliklerimi giyeyim de. Ya ne oluyor? Terliklerim biraz ses çıkarttı. Selamun aleyküm. Dışarıdayım. Ses tam olarak burada geldi. Dur bakmak. Nerede?
Çek.
Çiçek gibi ekstra çiçek gibi. Burada dükkan var şu tarafta. Bebeğim şarjım, tamam. Şarjım az zannettim de. Şöyle. O taraftan geldi. Tam olarak o taraftan geldi bu arada. Çiçek sepeti ekstra, çiçek sepeti ekstra. Ses yukarıdan geldi gibi. Bize biraz da yukarısından gelmiş olabilir.
Evet.
De.
Görev tamam.
Aynen görev tamam.
Aynen. Görev tamam.
Bak binada bir var mı? Ben nereye girdim Allah'ını seviyorsan. Şu alay ekranına görüneyim de. Bismillah ne oluyor lan? <laughs> Ben bile bahçe vlog çekiyorum şu an. Bahçe vlog. Ben üşümüyorum. Bildiğiniz ama o kadar esiyor ki ve hastayım. Onu da çekemiyorum. O yüzden böyle garip konuşuyorum.
Artık bir takım var.
<laughs> Artık bir kabım var. Evet. Anam yanlışlıkla görmeyip de salyangoz şey neydi onun adı? Salyangoz mu neydi onu ezdim. Top böceği. Öyle. Neydi o ya?
Ya ben apartmana bakacaktım. Doğru, ana ekranda dolaşıyorum ben şu anda. Şöyle. Bakın. Bildiğiniz apartman. Uyuyan var mı acaba? Saat 3.30, 15.33. Şuradan görebilirsiniz. Nerede öyledir? Olduk olmadık şeyler yapmak benim görevim mi acaba? Bir dakika, ben şu an görünürsem çok fena bir şey olur. Evet, bahçe vloga hoş geldin. Arkadaşlar, sizin duvarınızda böyle bir şey varsa yorumlara yazar mısınız? Bekle, şu an yola çıktım. <laughs> Bizim tam duvarda şu fotoğraf var. Eyüp Kadir İnan. Eyüp Kadir İnan. Hayatımda ilk defa görüyorum bu. İlk defa görüyorum. Hayatımda ne? Hemen.
Benim kafamda bir şey varsa silkele.
Bakayım. Dur al şunu.
Silkele.
Sonunda eve gidiyoruz. Uf, Eyüp Kadir İnan. Hayatımda duvara asılan bir şey yok. Duvara mı asılıyor ki? Binada yüzden sessiz konuşuyorum. Bizim binanın küçük camı. Of, ben aşağı ineceğim, ben aşağı ineceğim. Vazgeçtim. Bisiklet var. Bizim bisikletler tam olarak arkada. Göstereyim mi? Bir dakika. Şu an tamam. Hallettik.
Böyle
Oy. Biz nereye geldik ya?
Adam da bir yer bir yer var ya galiba.
Tamam.
Yemekten sonra basalım gidelim.
Oo. Anne. Arkana ne oldu böyle bembeyaz olmuş?
Zaten köye ev yapacak falan diyordu ya. Hani lazım mı?
Ben yukarı gidiyorum. Evin anahtarı bende değil ama. Telefonu diğer elime aldım. Şu sağ elime aldım. Ya ben niye nereye giriyorum acaba? Ay, öldüm.
Anam düşüyordu.
Orada ne var? Yayanı çekiyor.
Ya.
Kimin çöpü, kimin ganimeti neyi boşanamıyorlar işte.
TLC.
Gel. Ben videonun sonuna geliyorum. Bay bay.